Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kiraz konservesi yapacağım. O yarım kiloluk kavanozlarımıza üzeri dolana kadar kirazlarımı koydum. Şimdi üzerine ikişer yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Şimdi şekerlerini koydum arkadaşlar. Üzerine sularını ekleyeceğim. Sularını ekledim. Şöyle bir kaşık yardımı ile havasını alacağım. Daha sonra kaynatmış olduğum yeni kapağıyla ağzını kapatıp tencereye koyup kaynatacağım. Kiraz konservesi için arkadaşlar tenceremin yarısına kadar suyu koydum. Konservelerimin geçecek şekilde, evet bu şekilde kaynamaya bırakacağım. Kiraz konservelerimi tencereme koydum. Ocağımın altını yaktım. Kapağını kapatıyorum ki su daha çabuk kaynasın diye arkadaşlar. Suyumuz kaynamaya başlayınca yaklaşık yarım saat konservemizi kaynatacağız. Arkadaşlar evet, suyum kaynamaya başladı. Dakika tutuyorum. Yaklaşık 35-40 dakika ya da 30 dakika kaynatacağım. Kiraz konservem hazır arkadaşlar. Bir gece dinlendirdim. Kapaklarını kontrol ettim. Evet, bu şekilde istediğiniz zaman açıp tencereye koyup suyla kaynatıp meyve suyu, hoşaf yapabilirsiniz. Şimdiden tüm deneyen herkeslere afiyet olsun. Bu arada YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim.